Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. 24-31 Aralık tarihlerine niyet alıyorum sevgili dostlar. İyiler çıksın diyerek başlayalım mı hemen? Evet. Şöyle açalım fincanımızı. Ve şöyle bir bakalım sevgili terazi burcu dostlarım. Arkadaşlar, şimdi bir toplu para beklentiniz varsa toplu paranız geliyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Yakın bir zamanda elinize geçiyor diyebilirim. Maddi anlamda bir sevinç yaşayacaksınız. Eğer bir toplu para beklemiyorsanız da bir alacağım vardı bir miktar, o gelebilir. Veya buna benzer bir şey, bir para, elinize geçecek bir para görünüyor yakın bir süreçte sevgili arkadaşlarım. Kalbinize, yüreğinize söylenen sözler o kadar oturmuş ki tam yüreğinizin ortasına oturmuş bakın. Böyle bir insan sanki tepeden bakar gibi konuşmuş. Hiç ummadığınız bir şekilde, belki de hiç ummadığınız bir insandan hiç beklemediğiniz sözleri duydunuz. Yüreğinizin ortasına oturmuş bu sözler arkadaşlar. Kendinize gelmeye çalışıyorsunuz hala diye düşünüyorum. Bakın burada ne yapacağınızı bilemiyorsunuz bu sözler karşısında. Evet, bir böyle bir kişinin açıklamaları ya da söyledikleri sizi belli ki bir şoka uğratmış. Şimdi iki vakte kadar bir karar verme zamanı. 2 gün, 2 hafta içerisinde bir karar vereceksiniz bu konuyla ilgili. Ferah olacaksınız, ferah hissedeceksiniz. Olumsuzluk hissetmedim. Allah'ın izniyle bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Moraliniz şu an bozuk olsa da sonrasında tebessüm ettiğinizi görebiliyorum. Bir başarınız var burada. Bakın başınızın üzerinde ay doğmuş gibi başarınız ama gözü olan iki tane insanda şöyle kenardan bakıyorlar. Sizin istediğiniz bir şeyler oluyor arkadaşlar. Belki iş yerinde veya bir iş sahibi oluyorsunuz veya bir şey kazandınız, başardınız. Bakın bu iki kişi çok sinsi bir şekilde kenardan sizi izliyorlar. Fakat size bir zarar var mı? Hayır, zararı yok. Zaten az çok farkındasınız. Bu insanların böyle bakın burada bir hasetlenme gerçekten olduğunu söyleyebilirim sevgili terazi burcu. Evet.
Gerçekten arkadaşlar bir insana gereğinden fazla değer verdiğinizi görüyorum. Başınızın üzerine çıkarttığınız bu insanın artık size bir ağırlık verdiğini söyleyebilirim. Ama bunu siz yapmışsınız. Ona o kadar kıymet vermişsiniz ki şu anda da size sıkıntı veriyor ve şu an ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şimdi bu insan bir müddet daha belki sabredebilirsiniz ama iki vakitte yine bakın iki vakitte aranızda bir mesafe olabilir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Burada kucağında bir çocuk tutan bir bayan görüyorum. Sanki bir taraftan da böyle bir elini açmış dua eder gibi görünüyor. Bir sıkıntıdan kendisini kurtarmaya çalışıyor. Bu kadın bir yola çıkacak. Bu yol hayırlı ve güzel görünüyor. Bir vakitte çıkacağı bu yol onun için hayırlı görünüyor. Ama tabii ki bir takım engeller var. O engelleri aşabilirse çok daha iyi olacak diyebilirim arkadaşlar. Bu kadın ardında birilerini bırakabilir. Yani ama sanki böyle bir gözyaşları da döküyor gibi açıkçası. Evet, uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen arkadaşlar. Tabii ki burada gördüğüm şekilde yorumluyorum. Kolektif bir bakımı olduğu için. Bu bayan sizin bir tanıdığınız da olabilir. Siz de olabilirsiniz. Bu şekilde ifade edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir kavuşma var, bir buluşma var burada. İki kişi birbirine sıkı sıkıya sarılmış ama ikisi de ardında birilerini bırakmış arkadaşlar. Yani bu iki kişi kavuşmuş ama sırtını döndükleri insanlar var. Yani her ikisinin de var. Ve şu an daha doğrusu bu aralar önümüzdeki süreçlerde bir kavuşma yaşayacaklar. Fakat biraz içinde sıkıntı, yani her ikisinin de içinde biraz sıkıntı sezdim açıkçası. Öyle görünüyor. Ama bir çıktıkları yol uzun bir yol diye düşünüyorum. Bu kavuşmadan sonra tekrar bir ayrılık görünmüyor sevgili dostlarım. Hane içerisinde böyle bir küçük tartışma gibi bir şey olabilir. Bir küçük küslük olabilir. Ama birkaç gün içerisinde hemen çözüleceğini düşünüyorum. Bir kişi böyle hane içerisinde bir kişinin öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar, böyle sanki bir uyanıyor mu diyeyim, yani aklı başına geliyor mu diyeyim.
Bir şeyleri görmüyor bu çünkü. Ya da yanlış bir yolda, yanlış bir seçim yapmış olabilir. Hane içerisindeki bu kişi inşallah gözü açılıyor ve hane birazcık ferahlıyor. Bu insanın da gözünün açılmasıyla, kendine gelmesiyle açıkçası herkes için bir ferahlık söz konusu oluyor. Şimdi yoldan gelen birisi olabilir arkadaşlar veya bir kağıt gibi bir şey de olabilir. Aydınlık, güzel, sevinçli olduğunu görebiliyorum. Bir haber gelecek. Sanki böyle bir adam gördüm burada. Bakın bu adam bir seçim yaptım diyor, bir karar verdim diyor ve kararımı paylaşacağım diyor. Bakın burada bir adam görüyorum. Bir kadınla ilgili, yani ona bir şeyler söyleyecek ve çok kararlı görünüyor. Bir haberleşme olacak aralarında bu hafta içerisinde arkadaşlar. Bu kadın ya da erkek uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Bu arada sanki ikiye bölünmüş gibi bazı terazi burcu arkadaşlarım çok yoruluyorsunuz, yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Herkese böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz sanki. Bu aralar kendinizi yorgun hissettiğinizi görüyorum. İletişimlerde hep alttan alan, hassasiyet gösteren taraf olmaktan da biraz yorulmuşsunuz bu arada. Bu durumdan dolayı da açıkçası birazcık böyle enerjiniz düşmüş. Pek bunu yapmak istemiyorsunuz gibi geldi bana artık. Yani her seferinde böyle idare eden, alttan alan konuşmalar yapan taraf sizsiniz gibi geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şimdi ben buraya baktığım zaman ilk önce böyle bir tanışma, bakın sevdiğiniz bir insan varsa evlilik yoluna girebilirsiniz arkadaşlar. Ailelerle tanışma, aileye açılma, hani bu tarz şeyler olabilir. Birazcık tedirginlikler var gibi, bununla ilgili korkular var gibi. Acaba olur mu olmaz mı, nasıl olacak, ne diyecek aile? Hani böyle bir şey tedirginlik, kafalarda soru işareti var gibi. Ama inşallah çözümleniyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Evlilik kararları alınabilir. Mutlu bir ilişkiniz varsa eğer sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Burada şimdi arkadaşlar böyle bir şemsiye gibi bir şey ama bu şemsiyeyi elinizden bırakmışsınız sanki. Arkadaşlar bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz ortam, iş yeri her nereyse orada sanki böyle kendinizi Bir takım şeylerden koruyormuşsunuz daha önce. Biraz tedirginmişsiniz gibi geldi. Evet. Fakat bu tedirginliklerinizi artık korkularınızı bırakmış, biraz daha rahat hissettiğiniz anlamına gelir. Yeni girdiğiniz bir yer, belki bir iş, oraya alışmaya çalışıyorsunuz ama artık alışıyorsunuz yavaş yavaş. O tedirginlikler, o kaygıları geride bırakıyorsunuz diyebilirim. Böyle yüreğiniz sanki nasıl kalbiniz böyle hızlı hızlı atıyor gibi geldi. Yeni bir şey, yeni bir aşk olabilir. Yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Biraz heyecanlı olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bir buluşmada yapabilirsiniz. S harfli bir insan görüyorum isminde ya da soy isminde. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.